Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün yirmi Şubat Salı. Radyo Kassel'den merhaba. WikiLeaks'in kurucusu Julian Assange Londra'da Amerika Birleşik Devletleri'ne iade edilmeye karşı kendini savunmaya çalışıyor. Basın özgürlüğü savunucuları da ona sahip çıkıyor. Basın özgürlüğü gününde Washington Post'un kürsüsünde işler bir anda karıştı. Yıldız gazeteci David Ignatius ve Dışişleri Bakanı Antony Blinken Rusya'da gözaltında tutulan gazeteciler hakkında konuşurken bir protestocu sahneye çıktı. Affedersiniz, bugünü Julian Assange'a özgürlük talep etmek için kullanacağız, dedi. Protestocu kadın dışarı atıldı ve olaylar devam etti. Bu geçen Mayıs ayıydı ve o zamandan beri Amerika Birleşik Devletleri'ndeki protestolar daha yüksek sesli ve daha görünür hale geldi. Amerika Birleşik Devletleri hükümetine Assange'ı yargılamaması çağrısı yapan seslerin sayısı giderek artıyor. Buna Assange'ın ülkesi Avustralya'dan siyasetçiler de eklendi. Eski Başbakan Yardımcısı Barnaby Joyce bir Avustralya televizyonuna Washington'a kavga etmeye değil, bir davayı sunmak ve bir sonuç için lobi yapmak amacıyla gittiğini söyledi. Kasım ayında Assange davası farklı A B D'li siyasetçileri bir araya getirdi. Trump kampından Marjorie Taylor Greene ve Demokrat Sol'dan Ocasio-Cortez diğer milletvekilleriyle birlikte Başkan Biden'a mektup yazdı. Birkaç gün önce de kırka yakın hukuk profesörü Adalet Bakanlığı'na bir mektup gönderdi. Çünkü mesele sadece Assange değil, diyor mektubu imzalayanlardan Arizona Eyalet Üniversitesi profesörlerinden Greg Leslie. Belki de sadece bir kişiyi durdurmakla ilgili olduğunu düşünüyorlar. Ama bu meşru haberciliğin büyük bir kısmını etkileyecek, dedi.
WikiLeaks'in kurucusu Julian Assange iki bin on yılında Irak ve Afganistan'daki askeri operasyonlara ilişkin gizli belgeleri yayınlamıştı. Bu nedenle A B D'ye iadesinin ardından bin dokuz yüz on yedi tarihli casusluk yasası uyarınca yargılanacak. Greg Leslie bu yasanın gülünç derecede geniş olduğunu ve casuslukla hiçbir ilgisi olmayan bilgileri yayınlayan kişilere de uygulandığını söyledi. Leslie'ye göre hassas bilgileri alıp yayınladığı için hakkında dava açmanız gerektiğini düşünüyorsunuz. Sadece bir şekilde ulusal güvenlikle ilgiliyse araştırmacı gazeteciliği tehlikeye atıyorsunuz demektir. Kasselli araştırmacılar otobüs ve tramvaylardaki enfeksiyon risklerini inceledi ve şaşırtıcı bir sonuca ulaştı. Toplu taşıma bir virüs yuvası değil. Araştırma ekibi bir yazılım şirketiyle birlikte bir otobüs ve bir tramvay vagonunda aerosol yani solunum damlacıkları dağılımını simüle ederek bu sayede farklı koşullar altında enfeksiyon olasılığını hesapladı. Elde edilen bulgulara göre havalandırma açıkken otobüs veya tramvayda enfekte olma olasılığı kapalı bir mekandan çok daha düşük. Hatta çok yüksek bir enfeksiyon oranında tam dolu bir araçta zayıf havalandırma, hiç maske takılmayan yolcular ve yirmi dakikalık bir yolculuk süresiyle bile hesaplanan enfeksiyon riski sadece yüzde üç virgül iki olarak belirlendi. Araştırmacılar yaygın inanışın aksine mikrop yuvası olarak algılanan toplu taşımanın koronavirüs için bir hotspot olmadığı sonucuna vardı. Yine de maske takmanın riski önemli ölçüde azalttığı belirtildi. yirmi beş bin yer hizmetleri emekçisi için yapılan toplu iş sözleşmesi görüşmelerinde anlaşma sağlanamaması üzerine Frankfurt Havalimanı'nda dün akşamdan bu yana çok sayıda uçuş ve iniş yapılamazken bugün de iki yüz seksene yakın planlı kalkış ve iki yüz altmışa yakın iniş iptal edildi. Bu sabah saat dörtte başlayan grev çarşamba günü saat yedi ona kadar sürecek. Şirketin şu ana kadar tatmin edici bir teklif sunmadığını belirten sendika, ücretlere ayda en az beş yüz euro olacak şekilde yüzde on iki buçuk zam yapılmasını, toplu iş sözleşmesi süresinin on iki ay olmasını, enflasyon telafisi olarak bir defaya mahsus olmak üzere üç bin euro ödenmesini istiyor. Lufthansa tekeli ise ücretlere üç yıllık sözleşme kapsamında yüzde on üç zam teklifi yaptı. Bu da ücretlere yılda yüzde dört zam anlamına geliyor. Grev yapılan havaalanları şunlar: Frankfurt am Main, Münih, Hamburg, Berlin, Düsseldorf, Köln, Bonn, Stuttgart. Federal hükümet bir soru önergesi için hazırladığı cevapta toplam altı yüz on altı bin tam zamanlı kiralık işçinin sadece üç yüz elli altı bininin, yani yaklaşık yüzde elli sekizinin sosyal sigortalı olarak istihdam edildiğini açıkladı. Kiralık işçilerin diğer bölümü ise hükümet tarafından düşük ücret sektörü olarak adlandırılan kesimlerde çalıştırılıyor. Federal hükümet kiralık işçilerin ortalama brüt maaşının iki bin yirmi iki yılında iki bin iki yüz elli dört euro olduğunu belirtti. Federal Sağlık Bakanı Karl Lauterbach, kanabisi legalleştirme yasasına yönelik eleştirilere rağmen yasanın bu hafta federal parlamentodan onay alacağını düşündüğünü söyledi. Deutschlandfunk Radyosu'na konuşan S P D'li bakan kendi partisinin sıralarından gelen eleştirilerin yeni olmadığını, on sekiz ay sonra kanabis yasasının istenilen sonuçlara ulaşıp ulaşmadığının kontrol edileceğini belirtti. Lauterbach bu yasayla tüketicilerin yasal olmayan yollardan uyuşturucu satın almalarının önüne geçilebileceğinden ve böylelikle örgütlü suçlarla daha kolay mücadele edilebileceğinden hareket edildiğini söyledi. Esrar kullanmayı suç olmaktan çıkaran yasa, isteyenin yasal yollarla kendi tüketimi için üç bitki yetiştirebilmelerini ve yirmi beş grama kadar yanlarında bulundurabilmelerini öngörüyor. Hükümetin planına göre yasa bir Nisan'da yürürlüğe girecek. Federal hükümetin verilerine göre emeklilerden alınan vergi ve sosyal güvenlik primleri önemli ölçüde arttı. Bunun bu yıl yüz yirmi dört milyar euroya ulaşması bekleniyor. Sahra Wagenknecht İttifakı Başkanı Sahra Wagenknecht'in sorularını cevaplayan Federal Maliye Bakanlığı emeklilerden geçen sene kırk dört milyar üç yüz milyon euro vergi alındığını, bu sene ise elli sekiz milyar altı yüz milyon euro alınacağını tahmin ettiklerini bildirdi. Bakanlığın cevabını değerlendiren Sahra Wagenknecht, trafik lambası hükümetini yaşlı insanların zaten küçülmüş olan cebine göz dikmekle, dört yıl içinde yaşlı insanların cebinden yüzde yirmi iki oranında daha fazla para çekmekle suçladı. Bunun bir rezalet olduğunu söyleyen Wagenknecht, emeklilerden vergi alınması uygulamasının en azından aylık iki bin euroya kadar maaş alanlardan kaldırılmasını istedi.
Değerli dinleyiciler, Almanya'da lise diploması ya da mesleki yeterliliği olmayan gençlerin sayısı oldukça fazla. İstatistikler eğitim başarısı ile etnik köken ve sosyal durumun, yani işçi, akademisyen arasında bağlantı olduğunu gösteriyor. İstihdam piyasasının talep ettiği asgari gereklilikleri bile karşılayamayan eğitimsiz ve vasıfsız gençlerin sayısındaki artış bir türlü durdurulamıyor. Federal Nüfus Araştırma Enstitüsü B I P tarafından yapılan araştırmaya göre son yıllarda Almanya'da okul eğitimini yarıda bırakanların çoğu göçmen kökenli gençler. Göçmen kökenli olmayan yirmi beş yaşındaki erkeklerin yüzde üçü ve kadınların yüzde ikisi okul diplomasına sahip değildi. yirmi beş yaşındaki yabancı kökenler arasında ise yüz gençten on ikisi, kadınlarda ise yüz kadından onu okulu bitirmeden bıraktı. iki bin yirmi bir yılında yaşları yirmi ile otuz dört arasında değişen kişiler arasında Almanların yüzde onu hiçbir mesleki eğitim almadı. Ancak göçmen kökenli olup da Almanya'da doğup büyüyenler arasında ise meslek eğitimi almamışların oranı yüzde yirmi civarında. Sorunlar anaokulu çağında başlıyor. Almanya'da üç ile altı yaş arasındaki her beş çocuktan biri artık evde hiç Almanca konuşmuyor. Göçmen çocuklarının sadece yüzde seksen biri anaokulu ya da kreşe gidiyor. Bunun temel nedeni anaokulu ve kreş açığı. İkinci Dünya Savaşı öncesi Yahudilere saldırılar başladığında Yahudiler Birliği şöyle bir çağrı yapmıştı. Bir gün yaşadığınız yeri terk etmek zorunda kalırsanız yanınızda götürebileceğiniz tek şey var. Mesleğiniz. Meslek öğrenin. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşacak kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.